Merhaba abiler, ben Fakir Zombi. Zaten beni tanıyorsunuz abiler. Bugün görmüş olduğunuz gibi bu mayalaya giyeceğiz abiler ve içlerinden bir sürü ödüller çıkacak. Fakir abi Hello Neighbor'un mayasına giyecek. Zengin abi Slenderman'in mayasına giyecek. Kaslı Herobrine abi de Jason'ın mayasına giyecek. O zaman mayalaya giymeye başlayalım. Arkadaşlar sizler de like atıp abone olursanız çok mutlu oluyorum. Sizleri seviyorum.
Evet arkadaşlar, fakir zombiyi duydunuz. O da bugün yanımıza Minecraft parodilerinden geldi. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bu mağaraları daha önce görmüş olabilirsiniz. Minecraft parodileri bu mağaralardan gerçekten inanılmaz bir şekilde çıktı. Bakalım biz çıkabilecek miyiz? İçeride bizi neler bekliyor çok merak ediyorum. Ben gördüğünüz bu Hello Nightmare'ın mağarasına gireceğim.
Fakir kardeşim çok dikkat et ha.
Evet fakir, bu mağaraları hiç bilmiyoruz. Çok tehlikeli olabilir.
Ya tamam ya, Allah Allah, ben kaç defa mağaraya girmiş adamım, hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar hazırsanız gidiyoruz. Anneciğim bana öyle ters ters bakma, bak seni var ya. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Güle güle Herobrine, bay bay.
Güle güle fakir. Hello Nightmare seni kafada etsin.
Tamam bakalım sen. Ha? Lan saçma sapan konuşma, beni delirtme ya, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, Herobrine yine formunda <laughs> görüyorsunuz, Allah Allah ya. Ha? Ya arkadaşlar burası nereye gidiyor? Lan burası da neresi? Ya başlayacağım ha. Bir dakika. Arkadaşlar yukarıya giden bir yol var. Yoksa burası? Evet evet. Şuraya bakar mısınız? Bir asansör. Bakalım. Oha oha yavaş anneciğim. Arkadaşlar o ne öyle ya? Var ya. Bunlar neymiş? Burada fırlatıcılar var. Burada da bir matematik işlemi var. Tamam ya, benim matematiğim çok iyidir. 3 kere 5 kaç eder? Tabii ki de 365 eder. Burada yok. <laughs> Tamam arkadaşlar şaka yaptım, kızmayın kızmayın. Arkadaşlar 5 kere 3 tabii ki de 15 eder. Hazır mısınız? Şimdi basıyorum. Hop. Aha bu neymiş? Bir şalter çıktı. Arkadaşlar şuranın rengi farklı. Şurada bir elmas blok var. Hemen şalteri koydum. Hazırsanız açıyorum. Hop açtım valla. Ha? Burası nereye gidiyor ya? Arkadaşlar burası çok tehlikeli bir yere benziyor. Aşağısı var ya, kesinlikle ölümlük bir yer yani. Şurada bir düğme var. Hemen düğmeye basıyorum. Ha? Olamaz. <laughs> Kendimi çok değişik hissediyorum ya. Şuna bakar mısınız? Kendimi var ya böyle kuş gibi hafif hissediyorum. Anneciğim bu neydi böyle? Arkadaşlar çok güzel zıplıyorum ya. Neyse. Zıplama desteği kayboldu herhalde çünkü geç kaldık. Buraya atlayabiliriz herhalde. Hazırsanız atlıyorum, hop tamamdır. Sorun yok, buradan dengeli bir şekilde geçiyoruz. Arkadaşlar burayı ne zor yapmışlar ya. Burada bir ok var. Lan ben yukarı nasıl çıkacağım? Bakalım ve tamamdır, asansörmüş. Tamamdır arkadaşlar. Burada güzel bir şekilde hallettik. Harika gidiyoruz.
Bu neymiş? <laughs> Şu motora bakar mısınız? Çok tatlı ya, Allah Allah. Şöyle hemen binelim. <laughs> Bence çok yakıştı. Hazırsanız gidiyoruz. Anneciğim bu nasıl bir motor? Lan çok hızlıymış. Lan şuna bakar mısınız? Duvarlara çarpmamak için zor duruyorum. Anne lan onlar ne öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunlar nasıl bir şey böyle ya? Neyse bunlar bize zarar vermeden hemen buradan ayrılalım ya. Arkadaşlar bir dakika. Şuna bakıyoruz. Bir kitap. Üstünde Fatih yazıyor. Minecraft Fatih'in Fatih'i herhalde. <laughs> Hemen bakıyoruz. Gizli kapı mı var? Allah Allah. Vallahi çok yardımcı oldu. İnsan nerede olduğunu da bir söyler ha. Neyse şöyle bakacağız artık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir dakika, işte buldum. Ve burasıymış, tamamdır. İşte bakalım daha burası nereye gidiyor? Allah Allah, daha demin oradan gelmedik mi biz ya? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten harika bir mağara yapmışlar ha. Ha? Burası neymiş? Olamaz. Tuzak kapısı. Buradan nasıl geçeceğim? Herhalde bu sandıkların içinde bir yerde kesin bir şey var. Böyle tek tek hepsine bakalım arkadaşlar. Bakıyoruz. Ha, bu neymiş? Aha, harbiden buldum. Çok şanslıyım. Üçüncü defada buldum arkadaşlar. Hemen bunu da açıyorum. Ve gidiyoruz. Ya ben buradan atlayınca ölmeyeyim. Neyse olamaz. Uf uf, ayağım acıdı ya. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya böyle? Neyse şurayı bir kazalım. Nereye gidiyor burası ya? Allah Allah. Arkadaşlar burası harbiden korkunç bir yere benziyor ama umarım. Ha işte çıktı. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bir light makineli silah çıktı. Güzelmiş. Hadi bakalım. Yani şimdi kendimi var ya çok daha güvende hissediyorum derken. Arkadaşlar o ne? Nightmare sakin ol. <laughs> Lan sen beni buradan öldüremezsin ki sersem seni. Yürü git lan, yürü git, yürü git. Allah sana. Lan yürü git diyorum sana. Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar, harbiden hallettim ha. Bakalım bu neymiş? Ha? Oha, jet mi? <laughs> Yok daha neler. Herobrine var ya asla bana jet çıktığına inanmayacak arkadaşlar. Hazırsanız geri dönüyoruz. Çünkü mağaramızı çok başarılı bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Hadi bakalım hop. İşte ben geldim. Anneciğim Herobrine ne yapıyorsun sen ya?
Ya fakir sersemi. Nereye ışınlandığına dikkat etsene lan, ya kafamdan aşağı düşseydin.
Ya nereden bileyim Herobrine, nereden bileyim, saçma sapan konuşuyorsun var ya.
Neyse fakir neyse, ne çıktı çok merak ediyorum.
Evet fakir kardeşim, ne yalan söyleyeyim ben de çok merak ediyorum ha.
Yani hiç tahmin edemeyeceğiniz bir şey çıktı. İnanılmaz bir şey çıktı.
Ya fakir ne çıkmış olabilir ki sersem, sanki jet çıkacak hali yok ya. <laughs>
Demek jet çıkacak hali yok. O zaman sana bir savaş uçağı olsun. <laughs> Nasıl olur gördün mü? Al sana jet bakalım.
Ha? Lan yok daha neler, jet mi çıktı? Oha fakir inanmıyorum ya.
Fakir gözlerime inanamıyorum kardeşim ya.
Ya öyle inanamazsınız işte. <laughs> Gördün mü? Bebek fakir, Allah Allah. Neyse tamamdır. Ben mağaramı çok başarılı bir şekilde tamamladım. Arkadaşlar hepimiz mağaralarımıza gireceğiz ve en korkunç en zor mağara hangisi bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım zengin, sıra sende abiciğim.
Evet Minecraft Fatih ailesi, hazırsınız. Bu yüzsüz Slenderman'in şimdi mağarasına gireceğim. Arkadaşlar bu harbiden yüzsüz, şuna bakar mısınız ya?
Düzgün konuş lan Slenderman'le.
Ya saçma sapan konuşma, ne konuşacağım görmüyor musun? Yüzü yok adamın.
He doğru lan, harbiden yüzü yok he.
Neyse hadi bakalım ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar fakire nasıl bir şey çıktı öyle ya? Gerçekten inanamıyorum. Ha? Burası da neresi? Olamaz. Arkadaşlar burada değişik değişik kapılar var. Bunların önünde çarpı var. Kesin bizi şaşırtmak için kullanılmıştır. Hadi bakalım. Açıyorum. Anneciğim kapan kapan. O neydi lan? Arkadaşlar o neydi öyle? Kesin bu şaşırtmalı. Açıyorum. Olamaz olamaz. Burada da bir kapı. Neyse düz gidelim. Arkadaşlar bunlar harbiden çok iyi mağara yapmış ya. Şurayı da açıyorum. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Burası iyi. Hadi bakalım. Şimdi bu gördüğünüz üst tarafa çıkacağız. Hadi şöyle gidelim. Hop tamamdır anneciğim. Ha? Buradan nereye gideceğiz? Arkadaşlar titriyorum, nereye gideceğiz? Ha? Allah Allah Allah, burada da bir gizli kapı varmış. Arkadaşlar buralar nereye gidiyor hiç bilmiyorum ama şöyle bir gidelim. Olamaz. Lan nereye gidiyor burası? Arkadaşlar kayboldum. Harbiden kayboldum ha. Burası çıkmaza gidiyor. Hemen geri dönelim. Anneciğim başım döndü ya, bu ne böyle? Arkadaşlar bu labirentlerden var ya hiç sevmiyorum, hiç hoşlanmıyorum ha. Hemen şuradan devam ediyoruz. Bakalım burası nereye gidiyor? Burada yol ikiye ayrılıyor. Ha işte buldum. Harbiden buldum. <laughs> Tamamdır, şanslıyız. Hadi bakalım. Sakın suya girme mi? Olamaz. Yoksa bu zehirli su mu? Anneciğim. Lan canımıza kastınız mı var sizin ya? Bu neymiş? Ha, bir tekne. Oh be. Şu an var ya tam ihtiyacım olan şey tekneydi arkadaşlar. Hemen şöyle teknemizi koyuyoruz. Ve sürmeye devam ediyoruz. O neymiş lan? Arkadaşlar ben Slenderman mi gördüm yoksa bana mı öyle geliyor? Anneciğim olamaz. Ulan bu ne? Arkadaşlar hemen kaçmam lazım. Yüzsüz seni. Anneciğim gel lan buraya. Buraya gel lan. Slenderman'cim bak sakin ol. Sana zarar vermek istemiyorum, tamam mı? Gel gel, ben de sana zarar vermeyeceğim. Gel lan buraya. Ulan senin ağzın yok yüzün yok, nasıl konuşuyorsun? Arkadaşlar şurada bir olamaz. Lan ne biçim vuruyor bu? Şurada bir şey gördüm ama alamıyorum. Anneciğim. Arkadaşlar hemen onu almam lazım. Hemen şöyle geçelim. Ve şöyle tamamdır. Hemen aldık. Olamaz olamaz. Aha şimdi gördün oğlum sen. Al lan sana. Hadi bakalım şimdi de vur. Al bakalım. Bunu da al. Hadi avugu da al. Şimdi sana bir de AKM verelim. Tamamdır. <laughs> Arkadaşlar ne çıktı lan onun içinden?
Oha, <laughs> para mı çıktı? Yok daha neler ya. Arkadaşlar şu oha başka şeyler de çıkmış. Bir uçak. Tamamdır bakalım. <laughs> Ulan ben zaten zenginim, şuna bakar mısınız? Arkadaşlar nasıl zengin oldum şuna bakın ya. Paraları saçayım şöyle de fakirlere hava atarım var ya. Hemen şunları da aldık şöyle. Hop tamamdır. Arkadaşlar hazırsanız şimdi geri dönüyoruz. Başarıyla mağaramızı tamamladık. Ve hadi bakalım. Hop. Ve işte ben geldim. Ha, lan Herobrine ne yapıyorsun ya Allah Allah. Fakiri korkutamadım, beni mi korkutacaksın?
<laughs> İkinizi de korkuttum sersemler.
Hey Allah'ım ya. Yüreğim ağzıma geldi var ya.
Ya onu bunu bırak, ne getirdin içeride bize, onları göster. Hediyeler nasıldı?
Evet zengin abicim, ben de çok merak ediyorum var ya.
Tamam bakalım. Hazırsanız size hediyeleri gösteriyorum. Bana şöyle bir uçak çıktı ve karşınızda şöyle bir uçak. Oha nasıl bir şeymiş bu böyle ya. İnanamıyorum. Fakir kardeşim yanlışlama senin uçağın üstüne bindi yani.
Aferin zengin abi, aferin yani 40 yılın başı bir jetim olmuş. Ulan var ya ne güzel Acun Ilıcalı olacaktım ya.
Olursun fakir kardeşim. Al o zaman sana biraz para vereyim, belki olursun. <laughs> Al bakalım, al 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 hepsini. Git kendine bir jet al şimdi.
Oha zengin, harbi mi abi, teşekkür ederim.
Hayır lan, bana ne sersem, hayatta da vermem paralarımı, tamam mı? Hayatta da vermem.
Ulan zengin var ya, göstereceğim sana bir gün ben de çok zengin olacağım ha.
Tabi tabi, belki rüyanda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de bu Slenderman'in üstesinden gelmeyi başardım. Sırada gördüğünüz Herobrine var. O da Jason'ın mağarasına girecek.
Ulan yine en zoru bana kaldı lan. En zoru bana kaldı yine.
Ya Herobrine hepimizinki zordu dostum, tamam mı? Hadi bakalım gir bakalım seninki nasıl olacak.
Tamam bakalım, ben de gireceğim. Bakalım benimki nasıl olacak. Tamam bakalım Minecraft Fatih ailesi, sıra bende. Hazırsanız bu gördüğünüz Jason'ın mağarasına gireceğim. Evet fakir, zengin, bana şans dileyin, tamam mı?
Herobrine iyi şanslar dostum.
Jason kafanı sopayla essin Herobrine.
He tamam, sağ ol fakir. He. Ne dedin sen? Ulan seni şimdi ayağımın altına alırdım da ben dua et, benim şu an işim var. Allah Allah ya. Arkadaşlar saçma sapan işler oluyor. Lan burası da neymiş? He? Lan burası mağara değil ki, kapalı burası. Anneciğim oha. Arkadaşlar burada gizli bir asansör varmış. Herhalde yeni kat altına gidiyoruz. <laughs> Neyse hadi bakalım yolumuza devam edelim. Hop açtım kapıyı. Olamaz. Lan ateş mi? Ya tamam Nether'ın kralıyız da bu kadar da değil yani. Allah Allah. Arkadaşlar burada bir gidiş var ama geçemiyorum ki. Of ya of. İşte bir sandık. Bakalım sandıkta ne varmış? Ateş direnci mi? <laughs> Tam ihtiyacım olan şey. He, bu şalteri acaba nerede kullanacağım? Neyse. Hadi bakalım. Hemen şu ateş direnci ikisini içelim. Hop tamamdır. Ateşler artık bana zarar veremezsiniz. Bakın gördünüz mü?
<laughs> Yanıyorum yanıyorum ama hiçbir şey olmuyor. He, bu elması niye koymuşlar buraya? Ya herhalde buraya şalteri koyacağız. Ve şaltere basıyorum arkadaşlar. Neler oldu acaba? Burada bir şey yok. Eski yerimize geri dönelim. Ha, lan burada gizli kapı varmış, açılmış. <laughs> Tamamdır. Var ya ne kadar zekiyim. Ben harbiden çok zekiyim. Tamamdır. Ya sön artık, sön, kendimi duvarlara vurayım, sön artık. Tamamdır arkadaşlar. Hemen bu kapıyı da açıyorum. Hop açtım valla. Ha, bak bak yine kırmızılara geri döndük. Neyse buraları şöyle yavaşça geçelim. Çünkü ateş direnci iksiri kaybolabilir. Gizli şalter mi? Nerede lan burada gizli şalter? Hemen şöyle etrafa bakıyorum. Ha, olamaz. Ha, buldum. Harbiden buldum. <laughs> Vay be. Helal olsun Minecraft parodileri, ne güzel yer yapmışlar ya. Şuraya bakar mısınız? Ha, lan Jason. Jason ne yapıyorsun lan orada?
Herobrine, seni bekliyordum. Lan adam sen kır şu çitleri de gel buraya.
Ben sana şimdi adamlığı göstereceğim şimdi. Ama ben oraya silahsız giremem. Çünkü kocaman şuna bakar mısınız? Neyse burada bir kapı varmış. İşte sandık. <laughs> Tamamdır. Bir kazma çıktı. Oha Uzi çıktı. Tamamdır arkadaşlar. İstersek hemen geri dönebiliriz ama istemiyorum çünkü ödül istiyorum. <laughs> Hadi bakalım hemen şurayı şöyle kıralım. Seni de kırıyorum. Aha, hemen gelirsin ha. Ulan ben akıllıyım sersem. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Yürü git lan buradan. Yürü git sersem seni. Ulan Jason.
Herobrine içeri gel lan. İçeri gelsene Herobrine.
Geleceğim içeri geleceğim. Al mermilerimi yolluyorum içeri. Aldın mı? <laughs> Lan bunlar neymiş? Arkadaşlar bu kutular ne ya? Ulan millete şey çıkar, bana kutu çıktı. Ne yapacağım ben bu kutuları ya? Üst üste koyup üstüne mi çıkacağım? Ne yapacağım ben bunları? <laughs> Of ya. Ulan hiç şansım yok benim de he. Neyse. Arkadaşlar bu kadar. Hadi bakalım dönüyoruz. Hop. İşte ben geldim. Merhaba bakalım.
Hoş geldin Herobrine dostum. Sana neler çıktı?
Evet Herobrine, çok merak ediyorum neler çıktı.
Ya bana saçma sapan şeyler çıktı. Şimdi bakacağım. Bakalım bana neler çıkmış. Evet Minecraft Fatih ailesi. Hemen şu kutuyu şöyle koydum. Oha! <clears throat> Yok daha neler. Arkadaşlar şu ne? Küçük traktör çıktı bana. <laughs> Çok tatlıymış. Harbiden çok tatlı. Bakalım sırada ne varmış arkadaşlar. Hazırsanız sıra ikinciyi koyuyorum. Hop ikinciyi de koydum. Oha bu neymiş lan? <laughs> Uçan koltuk mu? Pervaneli koltuk mu? Bana böyle geliyor.
Yok daha neler Herobrine ya. Ulan nasıl şeyler çıktı ya.
Sersemler şanslıyım ben, şanslıyım. Bakalım arkadaşlar sonuncusunu da koyuyoruz. Ve oha mini bir araba çıktı, harikaymış.
Hey Allah'ım ya arkadaşlar, Herobrine'e gerçekten inanılmaz ödüller çıktı ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mağaraların hepsini başarıyla tamamlamayı başardık. Gerçekten müthiş mağaralardı. Bu yüzden Minecraft parodilerine buradan selam yolluyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Ve videoyu izlediğiniz için hepinize de çok teşekkür ediyoruz.
Evet abiler, videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.